Merhabalar çocuklarım. Bugün sizlerle standart ölçme araçlarını işleyeceğiz matematik dersimizde. Ee, önceki dersimizde standart olmayan ölçme araçlarından bahsetmiştik. Sizce aradaki en büyük fark ne olabilir bu iki konu arasında? Standart olmayan ölçme araçları ne dedik? Ee, kişiden kişiye göre değişebilir ve belli bir standartı yoktur. Mesela parmaklarımızla ölçüm yaptığımız zaman bir bakın bakalım annenizle kendinizin parmağı aynı mı? Ya da mesela babanızın karışıyla sizin karışınız bir mi? Onun için biz onlara standart olmayan, yani kişiden kişiye değişen ölçme araçları dedik. Bunlar ise, şimdi bizim öğreneceğimiz ölçme araçları ise dünyanın her yerinde aynı olan, hiçbir yerde değişmeyen ölçme araçları. Hemen şurayı inceleyelim çocuklar. Ne diyor? Uzunlukları ölçmek için metre kullanırız. Eminim siz bu metre kavramını mesela doktora gittiğiniz zaman, boyunuzu ölçtürmek istediğiniz zaman duymuşsunuzdur. Diyelim ki boyunuz bir metre, bir metre kırk santim. Nedir bu? Burada bir metre çocuklar neyi ifade ediyor? yüz santimi. bir metre yüz santime eşittir. Bunları daha sonra ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. bir metre eşittir yüz santim. Bunu kitabımızın üst kısmına yazalım. Ee, bir metre kırk santim. Peki buradaki kırk santim ne oluyor? Burada artık metreye tamamlanamamış olan küçük birimlere, küçük uzunluklara biz santim diyoruz. Demiş olduğum gibi bir metre yüz santimden oluşuyor. Yani bir metre demek yüz eşit parçaya bölünmüş santimetre demek. Peki biz metreyi nasıl gösteriyoruz? M harfiyle. Peki santimetreyi nasıl gösteriyoruz? C M harfiyle. Santimetre şu şekilde yazıyoruz. C M diye kısaltıyoruz. Çünkü C M aslında bu kelime bizim dilimize İngilizceden centimeter, yani şu şekilde yazılan bir kelimeden geçtiği için biz bunu S M değil de C M diye kısaltıyoruz. Çünkü kökeni İngilizce. Ee, evet, tekrar edelim. Metreyi nasıl kısaltıyormuşuz? M harfiyle, siz de benimle söylüyorsunuz. Metreyi M harfiyle kısaltıyoruz. Santimetreyi ne hangi harflerle kısaltıyormuşuz? C M. Santimetre C M. Peki bir metre kaç santimetreye eşitmiş? yüz santimetreye. bir metre yüz santimetre demekmiş. Burayı okuyalım. Dünyanın her yerinde aynı ölçüm sonucunu veren ölçme araçlarına standart ölçme araçları diyoruz. Yani siz e, örnek veriyorum, burada bakın standart ölçme araçları var. Cetvel, mezura, kırık metre, şerit metre. Siz bu cetveli alıp Avrupa'nın herhangi bir ülkesine, Danimarka'ya bile gittiniz. Burada da yine bu cetvel aynı sonucu verecek bize. Ama siz mesela parmağınızı, örnek veriyorum, Afrika'daki bir kişiyle parmağı karşılaştırırsanız tabii ki de aynı sonucu vermeyecektir. Yani bu standart olmayan bir ölçme aracı değil mi parmaklarımız? Ama cetvel her yerde aynı uzunluğu veriyor bize. Peki burada görmüş olduğunuz uzunlukların anlamı ne? Şimdi bunlara bakalım çocuklar hep beraber. Evet, cetvelle başlayalım. Cetvel nedir çocuklar? Bizim genel olarak doğru çizgiler çizmemizi sağlayan, e, genellikle üzerinde bakın bu gördüğünüz sayılar santimetreyi ifade eder. Mesela sıfırdan bire giderken bir santimetre, bir santimetre, e, birden ikiye giderken bir santimetre. Aralarında hep bir santimetre vardır cetvelleri. E, tahtadan, plastikten ya da metalden yapılmış bir çizim aracıdır. Derslerimizde çok sık kullanabiliriz bunu. E, çünkü düzgün çizim yapmak istersek kullanacağımız araç ilk başta tabii ki de cetveldir. Mezura nedir çocuklarım? Mezuraya bakalım hemen. Belki eğer evinizde terzilikle uğraşan biri varsa oradan göre, görmüş olabilirsiniz bu, e, ölçüm aracını. Terzilikte ölçü almakta kullanılan genellikle bir buçuk metre olan, yani bir metre elli santimetre olan, e, bir şerit metredir. E, bu da yine standart bir ölçme aracıdır. Kırık metreye bakalım çocuklar. Bakın böyle katlanabilir yapıda olan bir metre. Daha çok marangozların kullandığı, işte kereste parçalarını, tahta parçalarını istenilen herhangi bir eşya için uygun ölçü ve şekilde kesip hazırlamak istersek kullanacağımız ilk metre türü kırık metre olacaktır. Sadece tabii ki marangozlar değil, inşaatlardaki ustalar da kullanabiliyor bunu. Aklınızda bulunsun. Ee, şerit metre nedir? Şerit metre çocuklar genellikle bu şekilde ince metalden yapılmış bir şekilde görebilirsiniz bunları. Ee, aslında bir makine gibidir. Siz şu ucundan tuttukça bunu uzatabilirsiniz. Ee, birazcık daha şu kısım metal olduğu için, e, daha böyle, e, daha kolay çizim yapmamızı sağlayabilir bazı noktalarda. Mesela en çok da bunu, e, inşaat ustaları kullanır. E, yeri geldiği zaman marangozlar da tabii kullanabilir ama marangozlar daha çok kırık metreyi kullanır. Aklınızda bu şekilde kalsın. Şerit metreyi daha çok, e, inşaat çalışan ustalar, e, kullanabilir. Arada bir belki de marangozlar da bunu kırık metre yerine kullanıyor olabilirler. Evet. Şimdi çocuklar sizlerden, e, sayfa iki yüz kırk birdeki bu etkinliği ne diyor? Meslek dallarının hangileri uzunluk ölçüm aracını kullanır? Bunları bulup, e, ardından şurada görmüş olduğunuz ölçüm araçlarını şuradan da yardım alarak, şu kısımdan da yardım alarak buraya yerleştirmenizi istiyorum. Ve bu yerleştirdiğiniz, e, soruları, cevapları bana gönderiyorsunuz. Şimdi sayfa iki yüz kırk ikideki sorularımıza bakalım.
Evet çocuklar, ilk sorumuza ne diyor? Şimdi çocuklar bize ilk başta burada ne vermiş? Bir harita vermiş. Şimdi bu haritada ne var? Ali'nin evi var, okulu var, at çiftliği var, orman var, havuz var. Şimdi biz bu bilgilere göre bazı hesaplamalar yapacağız. Ben buradan iki tane soruyu seçeceğim. Bir ve dördüncü soruları ben yapacağım. Sizlerden iki, üç ve beşinci soruları yapmanızı isteyeceğim. İlk soruya bakalım. Ali evden çıkıp, yani buradan çıkıyor. Ali'nin evi burası. Ee, önce okula, sonra da at binmeye giderse kaç metre yol yürür? İlk başta okula gidiyor değil mi? Evden okula kaç metre yürüme, yürümüş olur? Burada yazıyor. otuz beş metre varmış. otuz beş. Hemen yazalım şuraya otuz beş diye. Sonra ne yapıyor? Okulundan da at binmeye gidiyor. Peki at çiftliği, okulla at çiftliği arasında ne kadar mesafe var? on dört metre. Yani biz buraya kaç yazacağız? on dört. Evet, şimdi bunları toplarsak toplamda kaç metre yürümüş olduğunu bulabiliriz. beş artı dört, dokuz. üç artı bir, dört. Toplamda kırk dokuz metre yol kat etmiş Ali. Önce okula, sonra da at çiftliğine giderek. Diğer sorumuza bakalım. Dördüncü soruda bizden ne istiyor? Ali okuldan çıkıp, okuldan çıkıp eve geliyor. Eve geliyor. Evden de havuz üzerinden ormana gidiyor. Toplamda kaç metre yürümüştür? Şimdi Ali okuldan eve gittiği zaman, yani bu yolu geri döndüğü zaman yine otuz beş metre yürümeyecek midir? Evet. otuz beş cepte. Sonra ne diyor? Ali havuz yolunu kullanarak, yani şu yolu kullanarak ormana gidiyor. Ali'nin havuz, havuzun yanından geçmesi, havuzun oradan geçmesi kaç metreyi bulacak? on altı metreyi. Buraya kadar on altı metre gitti. E, havuzdan sonra bir de nereye gidecek? Havuz üzerinden ormana gidecek. Bunu da on dokuz metre olarak görüyoruz. Toplayalım. beş artı altı on bir. on bir artı dokuz kaç eder? yirmi. yirminin sıfırını buraya yazıyoruz. Elde var iki. Bunu bu onluk kısmımızı elde olarak yazıyoruz. üç artı bir dört. dört artı bir beş. iki de elde vardı. Kaç etti? beş artı ikiden yetmiş. Burası yedi oldu. Toplamda yetmiş metre yol gitmiş. Şimdi sizlerden bu örneklerden yola çıkarak iki, üç ve beşinci soruları yapmanızı ve bana göndermenizi istiyorum. Yani siz bana iki yüz kırk birdeki bu soruları, aynı zamanda iki yüz kırk ikideki bu soruları yapıp gönderiyorsunuz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi dersler diliyorum çocuklarım.